Akiş G Y O'da iki bin yirmi beş temettüsünü açıkladı. Akiş G Y O iki bin yirmi üç on iki ayda dört milyar sekiz yüz kırk sekiz milyon kar açıklamıştı. iki bin yirmi dört on iki ayda dört milyar on milyon kar açıkladı. yüzde on yedi karlılığında bir düşüş var. iki bin yirmi dördün kötü gittiğini varsayarsak, e, hiç fena değil. Son bir haftada hisse biraz hareketlendi. yüzde altı nokta elli birlik bir değer artışı var. Hisse fiyatında son bir ayda yüzde bir nokta elli beş değer kazanmış ama iki bin yirmi beşin tamamında yüzde dört civarında bir kayıp var. Son altı ayda yüzde on sekiz nokta yirmi üç değer kazanmış. Son bir yılda yüzde yirmi beş nokta altmış beş değer kazanmış. Son beş yılda yüzde dokuz yüz değer kazanmış. Akiş G Y O iki bin yirmi beş temettüsünü de açıkladı. Akiş G Y O beş Mayıs tarihli hisse başına brüt on iki kuruş, net on iki kuruş. Malum G Y O'larda stopaj yok. E, temettü verim oranı da son işlem fiyatına göre yaklaşık yüzde bir nokta yetmiş iki, e, hisse başına net on iki nokta dört kuruşluk ödemeler var. beş Mayıs tarihinde, e, temettü verim oranı da yaklaşık olarak son işlem fiyatına göre yüzde bir nokta yetmiş iki. Akiş G Y O yatırımcılarına hayırlı olsun.